Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Nebulous oyuncu kanalına hoş geldiniz. Benim Yasin. Bugün sizlerle çok çok beğendiğim ve çok sevdiğim bir oyun oynayacağız. Arkadaşlar bir dakika. Evet. Oyunumuzun adı Twist. Arkadaşlar gerektiğinde sadece ekrana basıyorsunuz. Oyun bundan ibaret. Bir tane de topunuz var. Allah düştüm. Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tamam, bir tek bu açık. Şunlara şöyle bir bakayım. Benim param 500'lerde falandı. Nereye gitti o paralar diyecektim. Tamam. Bir buraya gitmiş. Herhalde ablam harcadı. Biri oraya gitmiş. Neyse tamam. Bir tek herhalde şu açılmış. Evet, bir tek o açılmış. Neyse tamam, ben bunu istiyorum. Ha, tamam. Arkadaşlar sadece gerektiğinde şeye basacaksınız. Böyle yanlara basacaksınız. Ya da istediğiniz bir yere basın. Kendisi zaten otomatik olarak nereye döneceğini biliyor. Sadece sizin basmanız yeter. Çok güzel bir oyun. Ben çok beğendim. Allah! Anneannemlerde görmüştüm. Anneannemlerde kuzenimlerle birlikte anneannemlere gitmiştik. Kuzenlerimin Allah düştük yine. Tabletinde vardı. Allah bir çık şuradan ya. Tabletinde vardı. Ben de gördüm. Çok beğendim. Yükleyin dedim. Böylece sizle videoyu çekmiş olduk. Yani çekiyoruz hala, tamam. Arkadaşlar Twitch'in daha çok gelmesini istiyorsanız, Allah yine düştük. Of, bu ne ya? Twist miydi? Twist miydi? Unuttum şimdi adını. Onun, evet, Twist. Daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmayınız. Evet, duyurumuzu da yaptık. Bir de arkadaşlar yorum yapmayı unutmayın. Uzun zamandır videolarıma yorum gelmiyor. Bir sağ olsun Çağan arkadaşım bir yorum yapmış. Soru hani Hunger Games oynayalım mı? Ben de tamam dedim. Bir ara oynayacağız. Onun belki videosunu çekerim. Hı. Allah düştük yine ya. Evet, skorum 77. Güzel bir skor. Kuzenlerim 140'lara mı çıkmış, öyle bir şeydi. Ya of.
Bağlan da bir sus artık. Bu ne ya? Üf tamamdı. Bir daha da çıkma karşıma. İstemiyorum seni. Hop, evet evet, güzel gidiyorum. Evet evet, lütfen. Lütfen. Hey dostum, sakin ol sana ya. Evet, şu anlık güzel gidiyoruz. Evet, çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Aa! Neyse, güzel gidiyoruz dedikçe ya. Bu ne oğlum ya? Uf, ya yeter ama ya. Uf, reklamdan dolayı hep o çıkıyor. Lan düştük. Hadi. Oha, telefon garip oldu. Çık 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 çık. Evet, devam ediyorum. Hop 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 hop. Oyun kasıyor. Niyeyse. Oyun çok fazla kastı. Lan. Arkadaşlar oyun gittikçe hızlanıyor ve daha da zorlaşmaya başlıyor. Ya abi oyun çok kastı. Herhalde videonun şeyinden dolayı acayip derecede kasıyor. Ya aynı hatayı yine yaptım. Aa! Boşluğa düştük ya. Ah be. Zamanında basamadım. Ya yürü git artık. Çıkar mısın? Ne diyor? Arkadaşlar altta bir tane market sepeti var arkadaşlar. Oradan yeni yeni toplar alabiliyorsunuz. Hayır. Tamam, devam et. Evet evet. Aa. Yarım saattir o çıkıyor, sinirlendim.
Evet, yine güzel gidiyoruz ama öleceğimizi de biliyorum. Evet. Aa, 50 yapmışım ya. Bir 27 daha yapsaymışım. Ne oldu lan? Reklam. Başladık. Evet. Evet. Oha. Tamam. Aa, gri. Çok güzel bir renk. Hayır hayır. Aa, aa. Ben şimdi bir tane yeni bir top alacağım. Aa, beyaz renkli oldu şimdi de. Allah! Şuradan bir markete girelim. Bakalım güzel toplar var mı? Hangisi daha güzel şimdi? Seçmek de bir ayrı bir zor. Bazen pişman olabileceğimiz seçimler yapabiliyoruz. Ben bunu çok beğendim. Ben bunu almak istiyorum. Tamam, aldım. Ben onu çok beğenmiştim. Dünya herhalde bu. Allah, düştük. Arkadaşlar bir de oyun reklamı izleyerek arkadaşlar 20 kristal verebiliyor size. Şu pembe pembe olanlar. Kristal herhalde. Hatta bir tane aldık. Onlar herhalde kristal. Oo, güzel gidiyorum. Evet. Anam. Of ya. Son bir kere daha oynayayım. Şimdi ölünce arkadaşlar videoyu sonlandıracağım artık. Aa, öldüm. Neyse arkadaşlar, videoya kadar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.